Öldü. Dur bakayım gel buna bakalım gel.
How you been? High five.
<laughs> O neydi lan öyle? Adam yok oldu. Dur bakayım. Dur dur.
How you been? High five.
<laughs> Bak yok oldu, gördünüz mü? Yok oldu bak.
<laughs> Not much. How you been? High five.
Bak şimdi bak. Aha bak. Ah. Evet. Şimdi devam edelim. Sıçarım böyle yayına. Yayından da sıkıldım. Sikerim böyle yayını. Ne duruyorsunuz oğlum burada? Gidin, sizden sıkıldım ha. Kapıyorum bak. Çık, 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 sıkıldım. Ya yeter, sıkıldım, dışarı çıkıyorum ben. Sıkıldım, bunaldım, yeter.